Allah'a verdiği sözü yerine getirmeyen, belki söz verdiğini bile bilmeyen, hangi sözleri verdiğini bilmeyen, anlamak istemeyen ya da düşünmek istemeyen, burada bu dünyada ne, neye duruyor merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum yani. Yani Allah ile bir anlaşmanız var, bir misakınız var ve siz onu bilmiyorsunuz mesela. Yani sormak lazım, niye duruyorsunuz burada? Burada ne işiniz var yani? Bizim kendi kendimize sormamız gerekmez mi? Bizi dünyaya gönderen Rabbimiz bizden hangi sözü almış? Hangi sözleri almış? O aldığı sözleri vahiy ile bize gönderdiyse, hele bakayım ben hangi sözleri vermişim? Allah'a iman ediyoruz diyoruz, Rabbimizi tanımıyoruz. Peygambere iman ediyoruz diyoruz, ona tabi olmuyoruz. Kur'an'a iman etmişiz diyoruz. Allah'ın orada bize ne söylediğini, bizim ona ne cevap verdiğini bilmiyoruz. Neye yaşıyoruz? Yiyip içip yatıp gezmek için mi? Sonra gideceğiz, ben geldim ya Rabbi diyeceğiz. Ne diyecek? Bize hoş geldin mi diyecek? Bizi huzura kabul edecek mi? Yoksa bize yalancı, sahtekar mı diyecek? Sözünden cayan nankör mü diyecek? Rabbini ciddiye almayan, nefsini ilah edinen müşrik mi diyecek? Yoksa bildiği, anladığı halde yüz çeviren, iki yüzlük yapan münafık mı diyecek? Senin bana verdiğin söz bu muydu diyecek. Kime hoş geldin der? Bu misak, bu sözleşme, imanın, abd olmanın, aşkın, aşıklığın misakıdır. Huzurda Rabbinin cemaline şahit olurken, ben sana aşığım diyor, aşık, ben senin kulunum, abdinim, aşığınım diyor ben. Ben hiç seni unutur muyum? Hiç seni kaybetmeyi göze alır mıyım? Hiç senden başka tarafa döner miyim? Hiç dünyaya, dünya hayatına tenezzül eder miyim? Allah'ın peygamberi müminler için kendi nefislerinden daha evladır. Daha önce gelir.